Bugün sizlerle birlikte P E S yirmi bir oynayacağız tekrardan. Bugün sizlerle birlikte bir maç atacağız. Bir mi iki mi artık. Ee, bir maç atalım yeter ya. Şöyle kayıtta mıyız? Bakalım kayıttayız. Şöyle bakalım şarjımız altmış iki. Güzel maşallah. Şöyle ödüllerimize bakalım. Ödüllerimiz varmış. Alalım. İzin verilen maksimuma eriştiğiniz için bu öğeyi alamazsınız. Ee, şu şeyler var ya, şu antrenörler. Bunları alamadık. Antrenör müdür nedir artık? Evet. Şöyle arkadaşlar, e, P E S oynarken çok kasıyor kayıttayken. Bir de kameram da çok donuyor. Kameramı o yüzden kapatacağım. Yani beni görseniz bile hiçbir şey fark etmeyecek. Şöyle kalırım. Böyle kalırım yani. Hiçbir şey fark etmez. O yüzden şöyle kapatıyorum. Hemen etkinlik girelim. E, dediğim gibi kayıttayken kasıyor bunu. Bayağı dedim. O yüzden etkinlik gireceğiz. Arkadaşlar klasman girmeyi denedim. Ee, tamam mı? Bir kasıyor anlatamam. Klasman yüksek midir bilmem nedir. Anlamadım ki. Bir kasıyor. Bir de çok iyi oyuncu, oyuncu oynuyorlar ha. Çok iyi oynuyorlar. Yenemiyorum. Arkadaşlar Muslera kalede, Muslera var. O S D Messi. Gerisi aynı ve Haaland. Haaland var mıydı hatırlamıyorum önceki videoda. Vardı galiba. Şöyle kadro dışında da e, Quaresma, Pires, Gerrard. Gerrard niye oynamıyor? Ha, galiba ceza yediydi. Heh. Mbappe, bir tane daha Mbappe, Owen, Pires ve Quaresma var. Şunları saymazsak bir de Ozan Kabak var. Ozan Kabak. Arkadaşlar bu arada dünyanın en iyisi Muslera olduğu için çıkarttım. Önceki videoda Muslera vardı. <laughs> Emcan iki. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şöyle orta seviye diyelim. Girelim bakalım maça. Oo, Galatasaray versus Galatasaray. Güzel bir maç olacak inşallah. Şöyle.
Işığı söndür oğlum, bak o kadar güzel ki. Bak bak. Var mı?
Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Şöyle. Muslera biraz neyse boş verin zaten. Ama niye aşağı bakıyorsun ya? Bakalım bismillahirrahmanirrahim. Şöyle Matthews çok iyi. Gerrard'ı oynatayım. Guti oyna ya. Boşver. Messi ile bir dalan şut. E, Cristiano Ronaldo ile bir ölü yaprağımız yok mu be? Haydi bakalım bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar. Vur. Vur lan. Ah be. Tam başladım, vurdum. Şimdi Kerem. Kerem'den çok kötü geçmedi. Lan. Uy, Guti'den bir çalım. Guti. Guti gidiyor. Kerem aldı. Kerem bıraktı. Taylan. Tayland'dan Van Aanholt. Van Aanholt'tan pas atamadı. Şimdi Taylan aldı. Faul yok dedi hakem. Şimdi gene faul yok dedi hakem. Campbell. Campbell döndü. Bıraktı Messi'ye. Messi. Messi'den bir çalım. Bir bacak arası. Messi geçemedi. Messi aldı. Lionel. Messi dalan şut vurmadı. Guti bıraktı. Messi sağ ayak. Messi'cim vur artık da. Heh, Vieira. Vieira'dan Guti'ye. Guti'den bir şut. Aa, direkt. Hayır ya, yapma ya, yapma yapma ya, yapma. Ah be. Hadi bakalım. Maşallah maşallah. Şöyle. Cafu. Guti'ye. Guti'den Vieira'ya. Vieira'dan tekrar Guti'ye. Guti'den bir çalım. Guti. Guti döndü. Guti vurdu plasi. Çok kötü bir vuruş. Güzel. Maşallah. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Muslera bıraktı Nelson'a. Nelson. Nelson'dan El Abdellaoui. Öyle okunuyor galiba. Babel. Babel'den Alexander Cicaldau. Cicaldao'dan ters bir pas. Carlos. Carlos'tan Messi'ye. Lionel Messi. Messi bir çalım. Messi bugün Taylan'ı mal edecek. Lionel Messi vuramıyor. Arkadaşlar ben de Galatasaraylıyım bu arada. Tayland'da bilmem ne mal edecek falan diyor ya. Ben de Galatasaraylıyım. Zaten takımım şu an Galatasaray. Arkadaşlar Car Parking oynamayı düşünüyorum. D L S'nin ikinci videosunu atmayı... Ay D L S diyorum. P L S'nin ikinci videosunu atmayı düşünüyorum. Şu Joker var ya. Onun ikincisi. Hadi dur vurma. Of Nelson. Dünyanın en iyi defansı be. Stoper stoper. E, Ramos Ramos.
Şimdi Çekildağ döndü. Carlos alamadı. El Abdellaoui. El Abdellaoui topun üstüne bastı. Vieira'yı çalımlamaya çalışıyor. Çalımlayamadı. Vieira. Vieira bıraktı. Albert Ferrer. Albert Ferrer'den Guti'ye kötü bir pas. Gomis. Gomis. Direkt. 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 Gomis. <laughs> Gomis. Ah. Ama Gomis var ya çok iyi şut çekiyor ya maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kısa pas atalım. Zaten şey yakında değiller. Messi. Messi Taylan'ı geçemedi bu sefer. Taylan. Taylan Matthäus'tan aldı. Pardon. Matthäus Taylan'dan aldı. Böyle Patrick Van Aanholt, Kerem. Kerem'den Berkan. Berkan döndü. Bıraktı. Çikildao. Çikildao kontrol etmedi. Bıraktı. El Abdellaoui. El Abdellaoui'den aldı şimdi. Matthäus. Matthäus'ten Messi'ye. Lionel Messi. Messi bir çalım diyecektim ki maç bitti. Hangisi benim? Ha, başarılar olan benim ve doksan dört yüzde pasımız var. İstatistiklere tekrar bakalım. Şut bende, top oynama onda, fauller onda, köşe vuruşları yok, serbest vuruşlar onda, isabetli pas bende, ortalara yok, top kesme bende, top çalma bende, kurtarış onda. Haydi bakalım bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir maç olur. Amin. Arkadaşlar bu maç güzel olmazsa bir maç daha oynayacağız. Yani güzel bir gol olması istiyorum inşallah. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Şimdi bir maç oynayacağız. O maç kötü olursa bir maç daha oynayacağız. O maç da kötü olursa yapacak bir şey yok. Hop. Hep böyle. Böyle bir döngü. Hop. Abicim Taylan bugün çalım yemiyor. <laughs> Dedikten sonra nazar değdik ya adamı. Vur lan. Uf. Hadi bacak arası. Atmadın. Neyse. Ronaldo plaseyi vurur burada. Ay! Ya yapma ya. Bu ne ya? <laughs> Direkleri dövdüm diye başlık yapayım mı? Göktuğ'un oyun dünyası gibi. <laughs> Bu arada arkadaşlar o benim sınıf arkadaşım. Vallahi benim <laughs> sınıf arkadaşım ha. <laughs> Tamam. Şöyle Cafu bir çalım bıraktı. Messi. Messi döndü. Çalımını atamadı. Tayland'ı geçemedi. Gomis'ten Tayland'a. Tayland'dan Muslera, Muslera. Helalsin. Dünyanın en iyisi be. Tamam. Tamam. Ya abi Nelson bugün Ronaldo'ya geçit vermedi. Değişiklik yapmayacağım. Ha, faul yapalım. Güzel. O offside. Hadi bakalım şöyle bismillahirrahmanirrahim. Şöyle Guti atsam. Guti. Guti. Guti döndü. Guti. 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 Muslera. Muslera. Guti vuruyor. Müthiş bir şut. Muslera müthiş kurtarıyor. Muslera'nın tipine bak. Arkadaşlar, Mateus en yukarı bakıyor ve ben Mateus de kornerden vurmaya bayılıyorum. Şimdi vuracağım. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir şut. Hadi. Ah! Ah! Ay. Yok, buradan vurmam, buradan vurmam. Buradan vururum, buradan vururum, buradan vururum. Ay. Abi kornerden kaçtı golüm ya. Oyuncu değişikliği yapmayacağım. Ve galiba bir maç daha oynayacağız. Tamam. Şimdi Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Ronaldo bastı topun üzerine. Plase'yi yapıştırdı Muslera. Haydi bakalım. Şimdi Berkan. Berkan'dan Nelson. Nelson'dan Babel. Ryan Babel. Babel döndü. Tekrar döndü. Babel müthiş bir çalım. Babel gidiyor. Ryan Babel bıraktı. Geçmedi. Muslera. Vieira. Vieira'dan Guti'ye. Guti. Guti alamadı Guti. Guti şimdi aldı. Haydi Guti. Haydi. Çok kötü bir pas. Arkadaşlar bir maç daha atıp geliyoruz. Bekleyin. Bekleyin. <laughs> Atıyoruz ne ya? Geldim arkadaşlar. Ee... Aa, şansa bak. <laughs> Gene Galatasaray geldi. Vallahi gene Galatasaray geldi.
<laughs> Ay abi maşallah. Yine Galatasaray geldi. Matthäus oynasın ya. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Guti ve Matthäus'la oynamayı çok seviyorum. Maşallah. Şöyle tek, önceki maç bakmamıştık. Şimdi bakalım. Gomis, Kerem, Berkan, Taylan, Alexander Çikildao, Çikildao, Babel, Patrick Van Aanholt, Marcao, Nelson, El Abdellaoui ve Fernando Muslera. Şöyle bir tekrar bakalım morallere. Ferrer, Vieira ve Cafu çok iyi. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben eskiden şey adı neydi? Ronaldo'nun Juventus döneminde Ronaldo'yu Beşik Beşiktaş'ta oynuyor sanıyordum. Vallahi billahi. <laughs> Ben Süper Lig'den başka takım bilmiyordum ki. Ay, başka lig bilmiyor, lig bilmiyordum ki. O zamanlar bilmiyordum. Küçükken işte. Yani, yani şimdi küçüğüm de. <laughs> Şey çok küçükken. Şöyle atak yönünü değiştirelim. Guti ile çalımlaya çalımlaya bir gol atabilir miyim? Atamadım bile. Kaf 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 kaf. Kerem döndü. Müthiş bir çalım gelmedi. Tamam. Hocam. Hocam. Atar mısın be? Ne oluyor? Ne oluyor? Helal sana Carlos. Bırak. Bırak. Torres. Ulan var ya Marcao. Çıktı hocam ya. Uf. Hadi vur. Ya abi. Messi. Messi. O Muslera ne yapıyor? Maşallah. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Şuna baksanıza. Muslera ne yapıyor? Arkadaşlar bu sefer önceki maç atamadık. İnşallah bu sefer atarız. Amin. Allah'ım inşallah kornerde gol atarız. Haydi. Güzel vurduk. E, gene aynı şey oldu. Gene aynı şey oldu ya. Korner benim. Ay taç benim.
Cem Guti. Cem dön. La dön dön artık, dön dön. Ne ne faulü ne faulü ya. Nasıl bir göz var sende ya? Ay, hani. Van Aanholt gönderdi şimdi. Ferrer dokunamadı. Gomis. Lan ne yaptın? Tamam geçmez geçmez. Tamam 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 tamam. Tamam ya ver pas artık ya. Bak bomboş. Evet yanlışlıkla çalım attım. O çalım bile değildi belki. Ya nasıl alabiliyor senden çekil o? Tamam taç benim. Tamam. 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 Tamam tamam sorun yok sorun yok. Tamam. Hop. <laughs> Tayland'da. Varım. <laughs> Oha Gomis. Mahvetti bizi. Tamam verdirme mi pası sana? Oha. Bobel ne yaptın? Ne? Koş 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 koş. Orada bitiyor mu? Orada biter mi kardeş? Biter mi? Hangisi benim eşitiz tamam. Oo, o zaman ben istiyorum. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu ikisinin yerini değiştiriyoruz. Haaland yine aşağı bakıyor. Lan. Allah Allah. Lan nasıl Torres sen mi yaptın? Marcao'yu da çalımlayamadık. Berkan'dan da alamadık. Van Aanholt'tan da pas geçirdik. Oh. Guti ile de buradan atamadık. Allah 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 Allah. Abi top çevirmeyin ya.
Abi var ya en sevmediğim şey şu botlar, botlar bile yapınca ben sinirleniyorum bak. Koş. Koş oğlum. Vur dalan şutunu. Dalan şut vurmadı ama güzel bir gol. <laughs> Lionel Messi. Messi. Gene direkten girdi. Dalan şut vurmasını bekledim. Dalan şut vurmadı. Böyle atayım dedi. Attı. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Oradan aldım alırken dedim ne lazım dedim.
<laughs> Ay, videonun başlığını düşünüyorum şu an ne yapsam diye. <laughs> Hiç aklıma gelmiyor. Messi elli metre müthiş gol mü yazsam?
Kaynanamı göndermiş de.
Allah Allah.
İki tane aldım da dedim.
Ya.
Bir tane daha alırsa gönderdim dedi. Kaynanamı göndermiş de.
Alo? Ya ne yapıyorsun? Ya, ya yürü git ya.
Ay millet var ya. Gerçekten artık çok alıyor ya. Kızına gönderdiler. Hep kızlara kaldırmışlar.
Aha. Bir maç daha mı atsam lan? Bir maç daha mı atsam acaba? Yok yok yok. Abi topu alamıyorum ki. Aha bir bacak arası. Bir şut. Muslera Muslera git buradan Muslera. Kalede pena olsaydı yerdi şimdiki hepsini ya. Allah'ım inşallah kornerde gol. Geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Gelmedi gelmedi. Uf.
Yani doğru olsun. Bir paket zam gelmemiş sadece. Yok bir sene yirmi beş
Messi, Messi, Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
problem gelmiyor. Yani her şey her şey.
Uf. Allah Allah. Gene oyuncu değişikliği yapmadık çünkü Haaland aşağı bakıyor.
yirmi, yirmi poşet aldım.
Haaland aşağı bakınca ben oyuncu değişikliği yapmak istemiyorum. Bu ne ya? Bismillahirrahmanirrahim.
Ya toparlıyor, ben kullanıyorum.
Nerede? Al. Al almadım.
Pahalı. On tane
Abi bu, bu kadar nasıl şey yapabilirim? Böyle bir güzel pas.
beş lira veriyor. Bayağı gidiyor. Bir ay gidiyor.
Fortnite mi dedi o? Faul. Oha! Allah'ım inşallah buradan ölü yaprak golü atarız amin.
Biraz daha
Yok Allah'ım inşallah buradan gol atarız amin. Bir tane vuruş tekniği var, onu deneyeceğim. İnşallah buradan gol atarız amin. İnşallah inşallah amin. Gel buraya kimse artık. Hı.
buna da zam gelsin diye yapıyor.
Sen. Gel buraya bakayım. Allah'ım inşallah buradan gol atarız amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya. Ya öbür poşetler
Aha, Allah'ım inşallah buradan gol atarız amin. Bismillahirrahmanirrahim.
normal alışveriş.
<gasps> Gol sandım vallahi gol sandım ya. Hayır be.
Yani
Yapma ya.
yani neni alsam, neni satalım, neni
Ne oldu?
onları da öyle diyor.
Yapma ya.
Zaten ona para ödemem gerekiyor bunları.
Arkadaşlar istatistiklerde böyle.
Poşetten alıyorum direkt. Ayda mesela iki tane oluyor. Bir ay gidiyor bana.
İki maçta iki maç attık. İkisine aynı takım denk geldi. Galatasaray. Ee, evet bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şunların da sözleşmesini yenileyelim. Yenile bakayım.
Bitmedi mi?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.